150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Deprem oluyor. Oğlum deprem oluyor lan.
Kamerayı kaldır.
Kamerayı niye kaldırıyorsun amına koyayım ya.
Sen ne göstermedin?
Hayır.
Bu ne sen her deprem olduğunda niye kamerayı kaldırıyorsun oğlum?
Buraya- Abi O geçiş lazımdı Eray.
Kameraya ne oluyor? Deprem
Bu
O geçiş lazımdı. O ilk bildin mi avizeyi gösteriyordu.
Evet abi. Ama Avize sallanmıyordu ya o videoda amına koyayım.
O lazımdı abi buraya.
Abi bak aşağı vent attı bir de bak bak.
Bak Şey koltuğun altına girdi.
Hayır, yavaş yavaş.
Hop.
Koltuğun masa.
Wow.
Lan oğlum mal mısın ya?
Niyazi ablanız oldu bu sefer.
Sen halavın da bu böyle giyinsen Niyazi.
Hala mı Niyazi?
Hayır.
Beyler siz ne videosu çektiniz bu arada?
Ne çirkinlik ya.
Kanka Dubai atıştırmalıydı da o biraz bir farklı görüntü oldu ya.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Dubai'deki prenslere şey cilve mi yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Sıçtıracağınız mı sizde? Ne amacınız ne? Bu videoyu ben izledim, inanılmaz rahatsız oldum bu arada söyleyeyim. Kaldırın o videoyu derhal.
Ya ben de kötü oldum kanka ya. Ben de kötü oldum. Anası gibi de.
Ne eksik ne fazla amına koyayım.
Oğlum lan gayet oğlum siz var ya bak oğlum modadan anlamıyorsunuz siz ya. Harbi bak. Niye böyle siz?
Sen bunu aldığın fiyatı hatırlıyor musun?
Naylon poşet amına
Ya abi bak fiyatı boş ver, ben sana bir şey söyleyeceğim dostum. Bu chat'teki insanlar modadan anlamıyorsa benim problemim bu.
Ha.
Değil. Ya oğlum siz böyle kendinizi geliştiriyordunuz. Böyle bir ufkunuz genişti. Size ne oldu gençler böyle? Her şey
Abi biz Elsivadan giyen insanız ya.
Burada 100 bin kişi yanılıyor, sen mi şeysin moda uzmanısın?
Vay amına koyayım artık bu zamana bile geldik. 100 bin kişi yanılıyor diyoruz be.
Evet.
İşte bu abi.
Kanka bir de sen de berber önlüğü gibi olmuş biraz vallahi.
Eyvallah kanka. Bu laflara ediyorsunuz ya.
Pardon.
Yaşanacak bu bu arada.
Geldi yine. Hangi dil bu abi bu ser?
Avant, il avait dit. J'ai changé, mec. L'argent m'a un peu changé, tu vois. Quand tu gagnes 1 million de TL par mois, forcément tu changes.
İyi demiş. Değiştim abi.
Si toi aussi tu gagnais 1 million par mois,
Oğlum siz bak ne göstereceğim size.
Milyon. Ne göstereceksin?
Lan oyun güzel he.
You're not a real doctor, because you're a fucking idiot.
The story is very good, son. Yes.
Yeah.
Ya bu ne kanka? Bu nasıl bir şey oldu bu ya? Bak.
Welcome to all of you watching on YouTube. We haven't played a story-based game like this in a long time because it wasn't coming out. There's nothing else we can do.
Ben artık böyle izleyeceğim.
But we're starting this
Bundan sonra böyle beyler İngilizce video, haberiniz olsun.
Dili burada mı geliştiriyor?
Herkes buradan böyle izleyecek abi.
Sadece İngilizce mi?
Evet. 11 vs 11 mi? Çağrıları bugün yeniyor muyuz?
Yeniyor.
Yok ya.
Kanka sizde o niye yani?
Kanka Hiç
Bir
Tekrar sorsana.
heyecanı Heyecanı alamadım ya.
Tekrar sor. Tekrar sor.
Bir daha sor.
Beyler neydi lan? Kahve diyordum.
Aman
Ya boş ver kanka, vallahi boş ver ya.
Boş ver abi ya.
Beyler kahveleri yeniyor muyuz?
Kahve harbi yaşın geçiyor lan. Harbi bak kaç yaşındasın sen şu an?
Yaşın geçiyor. Elinde ne
27'ye gireceğim.
Kaç?
27'ye gireceğim.
Ne bir şey var. Nereye kalacaksın? Çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun.
Çalışmıyorsun kahve, çalışmıyorsun.
Her gün
Maçı kazandın.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya kemik kitle mi?
Ha aynen.
Kemik kemik.
Fena.
Ali.
Efendim canım.
Sen modanı anlayan bir adamsın.
E tabi.
Şuna bir bakar mısın?
Kime? Ha buna. Altında ne var tam gözükmüyor ama üstündeki çok güzelmiş.
Ben işte bu kadar. Bu kadar abi. Harbiden bu kadar.
Yani uyum ya bir şeyle uydurarak çok güzel bir parça olarak kullanabilirsin. Ya şimdi alt tarafını görmediğim için.
Eyvallah kanka da yani chat bilmediği için ona laf atıyor abi burada. Sırtı açık Aliko'nun o giydiği şeyi hatırlayanlar harbi. Vay be.
Dekolteli Ali.
Alakası yok arkadaşlar. Kemik kitle. Artık Sağda solda çok fazla bir gündem olduğum için adamlar 75 bin kişi beni izliyor.
Kemik oğlum.
Niye kıskanıyorsunuz abi? Ananı. Oğlum bak Beşiktaşlılar. Bak. Açık söyleyeyim şu an. Salak saçma bir futbol oynuyorsunuz son dönemlerde. Bunu siz de kabul ediyorsunuz. Bak gelirsiniz derbide falan bizi böyle yenersiniz. Böyle bir saçma sapan hareketler yaparsınız. Yemin ederim konuşmam sizle bak.
Yeneriz bu arada.
Yenmeyin oğlum.
Yeneriz.
Derbilerde ekstra güzel oynuyor ki Beşiktaş.
Evet, Yeneriz.
Oynamayacak abi.
Oğlum bak çok sıkıntı ha. Deli gibi maçlar var ha.
Trabzon Galatasaray yenecek.
Kanka adam kalmadı ki. Davinson yok.
Güzel.
Singo yok.
Güzel.
İlkay yok.
Güzel.
Kim yok daha?
Osimhen mi?
Yeter bence.
Tamam güzel.
Osimhen var oğlum. Osimhen böyle bak ben konuştum dün.
Evet.
Dedim ki Trabzon maçında ne düşünüyorsun? Böyle yaptı. What the fuck? I fight! Fight! Ses kaydı açtım bu arada, ben yapmadım sesi.
Ha, Osimhen miydi o?
Evet.
Tanıyamadık o. Herhalde MSN bozuyor sesi.
Anlıyorum.
Eray'a ne oldu?
Adamın kalbine indi ya galiba. Ne oldu?
Oldu oğlum o haberi alınca.
Eray, devam et, siktir et.
Çok ağır şeyler yaşıyor.
Deliyle uğraşılmaz Eray, devam et.
Yok piştiğini yaptım utansın diye orası bir şey. Bugün piç günüm değil. Can var ya. Can var ya böyle bir ne oldu biliyor musun? Bak onu yaptı. Onu yaptı bak utandı büyük ihtimalle Can. Oh güzel var ya.
Hayır kanka, gram utanmadım.
Bugün.
Salak salak sırıtıyor şu an
Gram utanmadım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
ekrana bakıp.
Öncelikle
Hobbit bak.
Sabahtan akşama kadar soundpad atacak.
Hobbit var ya, Hobbit bilerek gelmiyor şu an. Hobbit de büyük taşak geçeceğimi biliyor. Kanka bu arada Hobbit'i lütfen sunucundan banlar mısın? Ben o sunucuya gireceksem adam akıllı roleplay göreceğim. Gelip sunucu patlıyor diyemez kanka rol yaparken. Orospu çocuğu. Yanına Barış geliyor, Barış diyor. Barış falan diyor böyle. Böyle bir sunucu olabilir mi ya? Ben harbi yapacağım abi. Eminim banlarım.
Oo, Eray, tamam abi, o zaman Eray'cığım sana bir hemen mülakat yapalım.
Ben de kendim şey yapmıştı.
Bir kaza RP'si alabilir miyiz senden?
Yap tamam gönder. Okey abi. Arabayla gider.
Şu anda 120 ile gidiyorsun.
Tamam.
Bir tane bariyere çarpıyorsun hocam.
Tamam arabayla gider. Ah! Bir dakika oğlum.
Ne oluyor lan?
Oha! Oha!
Ahladı.
İnanamıyorum.
Güzel miydi?
İnanamıyorum.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Abi
A deyip gittim mi mesela o an? 120 ile gittim anda ölmüşümdür büyük ihtimalle. Ama A niye diyorum orada onu anlayamadım.
Oğlum yanlış yapıyorsun ya.
abi o
Evet yanlış vardı. Ben mesela yanlış. Ben bağırmam ki orada öyle bir şey olsa gerçekte.
Hayır, bağırman gerekiyor bazı yerlerde.
Tamam diğer şu mülakata gelelim.
diğer mülakata gelelim. Kanka şu anda 3 kişi seni dar bir mahallede, arka bir sokakta kıstırmışlar, tamam mı? Sana bıçak çekmişler, ne yapardın?
Taksici Ergin. Ergin'i biliyor musun sen, taksici Ergin'i?
<laughs> Ya.
<laughs>
Salak mısın sen?
Ergin. Taksici Ergin'i biliyor musun sen? İlker Fırat yapıyordu ya, aklıma o geldi amına koyayım.
Evet.
Anlat bakayım.
Seni arkada sıkıştırmışlar. Birisi bıçak çekmiş, öbürlerinin elinde silah var, para ver diyorlar. Ne yaparsın burada?
Senin de belinde silah var.
Tamam birisi bana o rolü girsin, ben de yapacağım aynısını.
Tamam.
Birader çıkar lan şu cebindekileri çıkar çıkar. Çıkar.
Hayırdır birader, çıkarmıyorum ya.
Oğlum bıçak çektim lan.
Abi yapma ya.
Oğlum desteğe gel. Desteğe gel, sikerim böyle RP'yi.
Desteğe gelir.
Kanka sen devlet gelsene. Oğlum 3 kişi var silahlı bıçaklı, niye korkmuyorsun adamlardan?
Ha 3 kişi. Pardon ben ilk başta birisi tehdit ediyor zannettim. 3 kişi olarak yapın. Bir kargaşa çıksın orada. Yani ikiniz aynı anda konuşmanız lazım.
Tamam.
Evet.
Tamam. Oğlum çıkar lan cebindeki paraları.
Abi.
Ver lan ver ver.
Yavşak.
Abi yapmayın ne olur, gözünü seveyim alın abi ya. Taksici Ergin. Ergin. Sikim. <laughs>
Salak mısın lan? Patladı oğlum sikeyim.
Hadi beni alsana sonucu uğraştırma amına koyayım ya.
<laughs> Tamam, Eray'ı alıyoruz, Hobbit'i banlıyor muyuz?
Efendim canım he?
Canım beni sikiyorlar canım.
Tamam diğer son bir dakikada gel abi. Bana bak bana bunlara gülüyor ya chat.
Tamam, son bir dakikada geliyorum kanka.
He.
Taksiye atlamışsın.
Taksici Ergün müyüm ben?
Ergin diye bir adam sana götten zorluyor. Ne yaparsın?
Taksideki ya siktir kanka, ben bu sunucuya girmiyorum yok. Ben girmem abi. Ben hard RP'ciyim arkadaşlar. Ben gelemem bunlara ya. Bu ne abi? Dur şu Twitter'a devam edeceğim.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben 50 tane pizza istiyorum. Büyük boy, evet.
50 adet. Büyük boy, bu saatte.
Evet.
Neyli olacaktı?
Karışık olsun hepsi.
Ozan Bey, bakar mısınız be? Ne pizzası böyle 50 tane abi?
Reis biz yardım ediyoruz ya.
Kime kardeşim?
Şeylere, açlara. Reis biz yardım ediyoruz evsiz insanlara.
Açlara ne ya?
Kaç lira kardeşim?
Reis bin yani dağıtacağız. 50 kişiye dağıtacağız.
O zaman kardeşimizle bugün bir sevaba girelim.
Abi ödeyelim ödeyelim ya.
Sen 10 tanesinin parasını ver, gerisi benden.
Abi yapma öyle ya, hepsini vereyim.
Öyle benden kanka gerisi.
Eyvallah abi, adamsın ya abi, adamsın ya. Abi eyvallah.
Robot mu o?
Gel baba buradan. Gel abi.
Ya o ne alakaydı baba?
Ben ne alaka şu <laughs> ya?
Fotoğraf nerede? Dur kesin atmışlardır ya. Şey yapayım onu. Hocam bir atak oğlum. Oğlum niye böyle bir şey
Güzel beyler aferin. Beni izleyin böyle. Herkes beni izlesin amına koyayım. Sadece bu ne abi? Burayı izlemeyin ama. Baksana şuna.
Siktir.
Siktir git bizde mi öldürsünler amına koyayım.
Çok iyi edit lan. Oğlum bana da bir gün böyle bir edit yapın lütfen ya.
Ya siktirin gidin ya.
Kadir o adam bedel ödedi de yapıyorlar ha.
Ben bedel ödedim kardeşim. Herkese edit yapmazlar öyle, haberin olsun.
Senin gibi kuru sıkı değil Kadir ha.
Aa, saruların sarısıyım ben.
Sen benim bedel ödemeyi nereden biliyorsun Apocuğum?
Aa. Ya hadi ya.
Kadir.
Ege Dar Seven var mı acaba harbiden ya? Kesin var ha Ege Dar Seven. Oğlum.
Kapat.
<laughs> Sen var ya.
Evet.
<laughs> Sikmişiz amına koyayım. Güzel. Gerçek mi bu video?
Toplu müziğin çıktı gördün mü?
Oğlum harbiden kahvenin 100 liraya alma amına koyayım. Adamın 1400 TL borcu var. Şey, adam arayamadı biraz önce ya.
Kanka onu alacağım ben. Benim de var.
Tamam ben atacağım kahveyi. 100 liraya atacağım ben sana ya.
Tamam.
TF'de oğlum ben hayır.
Arama yapamıyorsunuz. Fatura borcunu ödediyseniz hattınız
Öde oğlum sen de. O zaman. Amcık hadi lan. Hadi lan. Bak elim ayağım titriyor bak hadi uza.
Siktir git amına koyayım.
Arkadaşlar benim izleyicim niye 75 binden 16 bine düştü? Kick hayırdır abi?
Sabitlemiş abi
Neyi sabitliyorsun abi?
Abi.
Abi yapmayın öyle bir şey.
Neyi sabitliyorsunuz abi?
Bir şey olmaz bir şey
Ben 70 bindim abi. Bırak ya.
Düzeltirler abi.
Adil bu ne ya?
Abi bu ne amına koyayım? Ben değilim bu.
Kanka sensin
Prime Adil.
Lan ben değilim oğlum, ben blowjob geçirdim amına koyayım, bilmiyor musun?
Blowjob ne amına
Blowjob mu geçirdin? Güzel. Yaramış ama blowjob sana harbiden.
Eyvallah eyvallah.
Don aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok.
Hoş geldin, sana da günaydın.
Oğlum salak salak şeyler atmayın şuraya ya.
Her hafta görüyoruz bir kez bunu.
Arkadaşlar Bakın ben bu Eşek TV'nin bu videosuna çok güldüm. Hatta gruba falan attım. KF falan da yarılıyordu. Abi Abi bu ne yapıyor harbi?
ben yarıldım buna.
Fay hattını mı arıyor bu? Ne yapıyor bu kanka harbi bu?
Bak.
Amına koyayım.
Cüzdanını mı arıyor? Ne yapıyor?
Bakar bu yeri izliyor.
Abi amına koyayım.
Ya. Kanka burada ne arıyor acaba? Ben hala oradayım amına koyayım ya.
Kanka Şey diyeceğim neyse ya.
amına koyayım.
Enseye baksana.
Çağrı ile hesabı.
Kanka <laughs> bunun editleri çok komik.
Abi yemin ediyorum bak Bone 1 Yakup TV 2 amına koyayım yemin ediyorum ya.
Amına koyayım.
Ulan var ya.
Gelmeyeceksin ya.
Baba gelecek gelecek adım adım ya hepsi ya. Eray sana edit yapmayı denedim, izler misin? İzlerim. Denemiş adam, ona göre bakalım. Baba bana niye siz bu Mid Vortex'teki editler gibi şeyler yapıyorsunuz bana ya?
Bilerek yapmış onu.
Şu tabloyu görünce şu an içim yanmaya başladı benim.
Ya herkes onu izledi diye ben izlemedim chat ya. Ataberk Doğan hemen çaldı amına koyayım onu. Ben izliyordum, Ataberk Doğan aldı hemen. Oğlum biz bunu niye dövmedik belli bir dönem? Bak hep bunu konuşuyoruz ama bence şu zamandan bir dövelim bu çünkü her sene değişiyor bu çünkü.
Pişman olmayalım.
Ya siktirin gidin kanka ne olur ya. Vallahi durun artık ya.
Hepsine şu an haksızlık yapıyorsun.
Etkinlikte Eray'ın Bekir'e karşı tavrı mı ne bu?
Şurada şu an bizi izleyenlerin hepsine şu an haksızlık yapıyorsun.
Özür dilerim.
Sen adam değilsin. Sen de benim diğer bütün akrabalarım gibisin.
Oo.
Bak, kalk git, benim arabanın sokağa çıkma izni var. Git evine. Ben yarın arabayı aldırırım. Hadi.
Hocam AI video mu bu, gerçek mi ya?
Git. Git, numara yapmıyorum bu arada.
Vay.
Şurada şu an
Vay be.
Buna koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi.
Üçüncü fan ağırlık yapar. Dinle beni ya. Ya kanka uyuz bir adamsın ama seviyorum seni. Ver abi ver. İki fanlı ver. İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Arkadaşlarımız bir hafta falan daha devam etsin. Bunu da alacağız aklıma, bununla. Al.
Ne lan?
Olmamış ya.
Oğlum nasıl olmamış?
Nasıl olmamış amına lan.
Saçmalama, jilet olmuş amına koyayım.
Ya, siktir et, çöp poşeti girmeyi tercih
Yok.
Abi bu at kılı fırçası mı Eray?
He bak fırçalıyor ne güzel. Güzel. Oğlum yeter lan.
Oluyorsa kaçsana.
Amına koyayım.
Deprem oluyorsa kaçsana.
Bir dakika, bu niye kendini eleştiriyor lan, bir dakika ne bu?
Amına koyayım.
Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim. Deprem oluyor. Duruyor.
Ne oluyor amına koyayım?
Kapıyı açıp kaçsana. Neyi bekliyorsun? Vahiy mi gelecek?
Vay.
Allah Allah.
Eşek TV ya Allah.
Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
Birinci.
Bir.
Bir. Maalesef 25 puan. İkinci.
İkinci geçersen ikinci olursun.
Bence bir bu arada. Salak saçma bir soru. Başladık yine ya. Başladık yine ya.
Oğlum Rust'ta çok güncelleme geldi.
Yeni güncelleme çok iyi bu arada.
Ne abi hep böyle diyorsunuz kanka. Yeni güncelleme oynamıyoruz ki.
Direkt bombalı C4'ler falan geldi oyuna.
Gemi var.
Eray sanırım Yapabiliyoruz.
gemi savaşı geldi.
Gemi savaşları var.
Kendi gemini sıfırdan oluşturabiliyorsun istediğin gibi.
Çok iyi.
Aynen kanka. Arkadaşlar Bu videoyu çok böyle şey yapmamak için şey yapmayalım.
Yumruk atarım sana.
Vallahi. Şu an eğleniyoruz, şey yapıyoruz. Üzmeyelim birbirimizi. Veya üzülmeyelim ya da bir şey olmasın. Aman akıyım şimdi şöyle bak. Anlık geldi yine ya.
Amına koyayım.
Kanka.
Oğlum git artık hayatımdan. Ne olur ya <laughs> git artık.
Benim Twitter
Bu ne ya?
Siz benim Twitter
Ne alaka ya?
Cehrain! Ne yapıyorsun lan?
Sakson'un kralı burada. Yaptırmadan geç.
Sadece kahvaltıda zeytin.
Merhaba oyun delisi takipçi.
Bunlar hepsi zaten. Oğlum biz seninle iyi anlaşmıyoruz. <laughs> Tamam Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsen.
Kıyamete
Yap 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 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence
Siz benim Twitter
Ne oldu? Ne izledik biz şu an?
Amına koyayım.
Ne?
Amına koyayım.
Esmer Hasan adım atan Eray mı? Ne bu?
Oo, seks dönüyor burada. Seks dönüyor burada. Seks dönüyor baba burada.
Aynen öyle abi.
Polis basmıyor mu lan burayı?
Oğlum yeter lan.
Tipler var ya. Direksiyonu tutmuş. O saati duruyor, arabanın logosu duruyor.
Bak.
Bugün de böyle.
Siz çöker, ah çok güzel. Yaşıyoruz öylece asfalt kadar. Kim boynumda tasmam var der donla.
Ya var ya.
Emir olmamış bu edit ya.
Duruşma öncesi salon koridorunda Zorbay Küçük'le Eray mı? Kardeşimiz sikirsi. Oğlum siz açtınız kendinizi iyice ha. Artık senaryolu hikayeli bir editle şeyler şakalar dönüyor ya.
Bu ne yapıyor lan? Aç kalacaksın oğlum, aç kalacaksın. Neyine güveniyorsun lan? 5 seneye aç kalacaksın oğlum. Yani o parayla yatırım yapacaktın. Aç kalacaksın. Senin olmayan beynine var ya.
Ulan bazen yani neyse bir şey demeyeyim ya. Asik değil olayı bilenler. Oğlum bu oyun da zordu ama harbiden ya.
Eray yakışmış ha.
Olay bu.
Amına koyayım. Seks dönüyor baba burada.
Aa, anlıklar harbi bir ara yapalım. <laughs> Arkadaşlar bakın geçen CS'de ve kazandık. Bugün de FIFA'da kazanırsak var ya, bir de Mertcan Bahar kazanırsa ooo. Oh oh.
Eski imajımızı toplarız.
Vallahi o imajı bir toparlayalım bugün ya. Bak bir de bugün 11 vs 11 oğlum. Önemli.
Lazım. Asiktir. Ya gençler ya. Allah.
Arkadaşlar ben gerçek Eray. Ben bir AKP'liyim gelin. Benim dövün canım dayak istiyor.
Hobbit sattı abi burada.
Yaptım bombayı gerçekten mi yedin amına koyayım?
Oo. Asiktir. Sabırlı olun arkadaşlar, sabırlı olun. Bir dönemimiz kötü geçmiş olabilir. Şu an tek tek zaferlerimizle bazı şeyleri inşa etmeye başladık. Sakin. Sakin.
Helal olsun.
Sakin.
Oh my god. Aşkım.
Ne?
Oha be.
İşte abi Sercan Zurna böyle bir adam.
Güçsüz adam ya.
Böyle bir adam abi.
Lütfen ben hızlı gösteriyorum. Bu bana lazımdır. Benim annem birazcık evsiz. Babamla yaşıyorum. Ona yardımcı olmaya çalışıyorum.
Lanet olsun hızlı, ben senin canlı yayını izliyorum. Sen niye gülmemeye çalışıyorsun? Ya saygısız.
Lütfen.
Neydi amına?
Gürkan Bey, karımı neden siktiğinizi öğrenebilir miyim? Hayır yani sadece öğrenmem amaçlı.
Özel bir termoplastik malzeme çelik kalıba doldurulur. Alt kısımdaki şablon plastiğin şekil almasını sağlar. Söküldüğünde sadece fiziksel çıkıntılar kalır. Bu çıkıntılara araç lastikleri temas ettiğinde her temas bir titreşim yaratır ve bu titreşim bir nota gibi duyulur.
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim, var yokumu sikim.
Ya oğlum bir durun ya. Bir durun artık ya. Oğlum arkadaşlar ben bunu kıyafeti giyiyorum da ben bunu sürekli giymiyorum ya.
Çoğunlukla ben bunu görüyorum senin
Ya hayır. Kaç yayındır giymiyorumdur ben bunu ya.
Size ne oğlum bir de? İstediğimi giyerim lan.
Salak mısınız? Eray'ın dolabında bundan 10 tane var amına koyayım.
He.
Aynısını giymiyor.
Ya.
Kendinizden geçince yersiniz.
Esenlikler.
Esenlikler.
Afyon'un vaziyeti nedir?
Amadedir efendi. İçerinin ağzından burnundan kan yükseltmekte.
Helal olsun, medeni bir kavga.
Hep öyle diyorsunuz. Ama maalesef ki kız çıkıyor.
Yapıştırınca görürsün efendi. Yanında bir kase yoğurt.
Güzel abi, medeni bir kavga en azından.
Ben de Niyazi abinize yol anında yükseli.
Oğlum.
Aynen, aynen, aynen.
E bu kırmızı ışık. Geçeyim ben. E burası yeşil. Bu nasıl bir kırmızı ışık oğlum?
Trafik polisi var.
Tam bura kırmızıysa burası yeşil. Abi trafikte böyle olmayacağım mı? Abi baktım ya kırmızı orada, tamam mı?
Nasıl
İlerisi yeşil.
Tüm kırmızılarda geç.
He.
Gözüm mü açıldı amına koydum. Gözüm mü açıldı? Tabii paralar akıyor. Tırcılığı da bıraktın değil mi? Seni kaşar seni. Oğlum sana koyacağım ama.
Abi. Güzel. Güzel. Yok yok, bu sefer Pro Clubs harbi umutluyuz bu arada. Yani bu arada chat'i açabilirsiniz arkadaşlar. Sayın moderatör dostlarıma sesleniyorum buradan. Olay büyük güzel. Ders çalış dostum. Bizi izlerken ders çalışabilirsin. Geleceğini inşa etmek senin elinde. Helal olsun. Çalışmaya devam et.
Eyvallah.
Bu ne oğlum? Her yayın sonu Sercan'la kahve mi? İçeri gel vuruşalım. Tamam lan gel sen. Bu ne oğlum?
Ne alaka amına koyayım?
Balıkhane olmuş.
Bu ne oğlum?
Ama yine Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdı.
Hobbit'e mi onun karakteri mi?
Hevesi kaçar.
Yarraydı bu GTA 5 editlerini de ben biliyorum ya. Vallahi RP başlıyor galiba ya.
Da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Bunu bir de Instagram falan atar Hobbit. Gittik ya.
Uzun patladı.
Eray bir dahaki evinde Çağrı Arnavutköy böyle olmaz, kabul etmiyorum bak. Pardon kanka, çok özür dileriz ya. Vallahi.
Sağdaki çocuk mu?
Sağdaki sen misin harbi ya?
<laughs> Ayakkabıya baksana.
O ayakkabı ne lan? Bu ne oğlum? He. He, tamam. Oğlum yeter lan, yeter amına koduklarım, yeter lan. Oğlum vallahi yeter lan.
Yarra oturmuş gibi ama.
Allah Allah. Şimdi bana sardılar amına koyayım ya.
Orada yine oradalık yaptı. Cidden çok mu aradın kızlar hani mesela daha düzgün kolay çağır daha eğlenceli. Ne oldu amına koyayım yine ya?
Kasiste yılan gibiyim. Görenler soruyor.
Sıra sana geliyor sanki. Yok ya bir şey olmaz ya.
Götün kalkarsa böyle.
Evet. Güzel, haklı bir post. Güzel bir post. Severiz böyle postları.
Aynı kanka, Allah belanı versin aynı ya.
Oha amına koyayım.
Çok aynı ya.
Oğlum harbi, harbi aynı amına koyayım. Buna bir şey diyemedim şu an ya.
Dörtlü date yapın bir de.
Ya oğlum yeter yeter. Aa. Kanka şu modu bana ayarlamıyorsunuz ya. Vallahi ayıp, büyük ayıp ediyorsunuz bana ya. Ne oldu lan?
Burada mı? Tamam eyvallah. Efendim? Borcum mu ne kadar? Abi taksimetre 400 lira yazdı.
Yalan söylüyor. Ben aynı yere gittim, 400 değil. O siktir.
Abi bu ne? 200 lira. Abi 400 diyorum, sen bana 200 veriyorsun ya.
Yalan ama yalan söylüyorsun abi.
Daha fazla konuşmayayım mı? <clears throat> Abi ne diyorsun sen ya? Allah Allah, bak bu yağmurda ben vicdanlı adam, bak başka kimse almaz. Baba kaçıyor ya. Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Olay mı var?
Olay büyük.
Dolandırmışlar ya.
Ya bak ya 200 lira bıraktı gitti ya. Ulan bir daha yağmurlar orada birini alırsam ya.
Aynen öyle abim be. Güzel bu arada. Bu abi sunucuya bekliyoruz.
Sunucu mu patlıyor?
Oğlum bak yine ben.
Kardeşim seni öldüreceğim.
This is incredible.
Eren Yırtış yazar. Aşkım korktum manyak. Teşekkür ederim. Thanks. Bu ne abi? <clears throat> Ahmet 7 saat yayın yapmış. Ekim bitiyor. Geliyor abi maç. Geliyor.
Ananı sikeyim.
Bunu izledik. Twitter bugün yeter. Twitter bugün yeter babacığım. Dahası beni aşar.
Bu doz yeter abi.
Dahası.